Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Yeni bir video ile karşınızdayız. Rabbim Celle Celaluhu dinleyip amel etmeye muvaffak eylesin. Bugünkü konumuz panik atak ile alakalı olacak. Panik atak olan kardeşlerimiz hangi sureyi okumaları gerekiyor ve günde kaç kere okumaları gerekiyor ile alakalı olacak Allah'ın izniyle. Panik atak olan kardeşlerimiz öncelikle beş vakit namazlarına dikkat etmelerini tavsiye ederiz Allah'ın izniyle. Yani bütün herkesin tabii beş vakit namazlarına dikkat etmesi gerekiyor. Hususi olarak panik atak geçiren kardeşlerimiz her vakit namazın arkasında Elem Neşrah suresini okuyacak. Yani gönül ferahlatıcı. Sabah namazını kıldınız, arkasından on kere okuyacaksınız. Öğle namazını kıldınız, arkasından on kere okuyacaksınız. İkindi namazını kıldınız, arkasından on kere. Akşam namazını kıldınız, arkasından on kere. Yatsı namazını kıldınız, gene arkasından on kere okumanız gerekiyor. Rabbim Celle Celaluhu bu sure-i şerifenin hürmetine acil şifalar ihsan eylesin. Bu gibi videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.